Herkese merhaba tekrardan. Bugün ertesi gün. Kocam bir ayakkabı giyiyor. Neyse. Buranın ışığına bayılıyorum. Çok güzel gözüküyor. Dünkü yaşadığımız felaketlerden sonra, o otel facialarından sonra biz bildiğimiz yine otele geldik. Gayet güzel, temiz, rahat bir şekilde uykumuzu aldık. Her ne kadar Bostancı'dan Beşiktaş'a bir aktivite için gitsek de buna değdi. Çünkü gerçekten hijyen bir otel en önemli şeyi bir. İki, ışık alması ve temiz hava girmesi. Aslında bir bence temiz hava girmesi yani. O camı görünce
Evet ya, direkt bastılar.
direkt bastı, terlemeye falan başladı kocam spor. Neyse, şimdi gidiyoruz. İnşallah vardır ve yer vardır. Evet, ben tabii ki de mekan adını yanlış söyledim. Limonata değil, Limonita Club'mış. Şimdi düzelteyim diyerekten şey yaptım. Sonra Etik Plant Based, ona gideceğiz. Pastry falan yazmıyor galiba. Ha, patisserie, boulangerie, chocolatier.
Patisserie.
Uf, hiç bilmiyorum bunu da telaffuz etmeyi, yapacak bir şey yok. Şuraya gideceğiz sonra. Evet, şimdi geldik Kadıköy'e. Kadıköy Moda. Ne yapacağız? İlk adres kasabına götürüyordu. Limonita Club'ın kasabı da var. Onun 5 bina yukarısındaymış.
Aa, aşağısında dedi ya sevgili ama sen ne anlatıyorsun insanlara?
Aşağısında mı dedi? Yukarısında dedi.
Hayır, aşağısında.
Aşağısında mı dedi?
Gidince söyleriz gerçeğini. İşin gerçeği belli olacak biraz sonra.
İşin gerçeği yalan dolan. Neyse, telefon numara, irtibat şeyleri falan. İrtibat mı denir? İletişim numaraları var. Ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Ama kahvaltı istiyorsanız önceden aramanız gerekiyor. Ben bilmediğim için yanlışlıkla bulamadığım için aradım. Biraz ayıp oldu. Umarım zor duruma düşürmeyiz insanları. Çünkü gerçi zor duruma ben düşeceğim. Çünkü bekleme sürem artıyor. Onların elinde malzemesi olduğuna eminim. Ben sadece kendimi zor duruma düşmüş oluyorum. O yüzden önceden haber verin. Hazırlıklı olurlarsa açlığınızla eş oranlı şey yaparsınız. Ki ben aç değilim. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Kasap bu bu arada. Tam tramvay yolun.
Bir de burası 47 değil, 27.
Burası 27'ymiş.
Bize nasıl 47 yazıp da 27'ye getirdi ben onu anlamadım.
Aa evet, yanlış getirmiş. Aa, resmin güzelliğine bakın.
Yukarısı 47 olmaz, küçülüyor sayılar.
Küçülüyor mu sayılar? Aşağıya mı ineceğiz o zaman? Biz kaybolduk. Evet, sonunda bulduk. Başardık bence, hızlı güzel bulduk.
Hadi bakalım.
Ama çok böyle hani net böyle laps diye kolay bulunamadı yani. Aslında çok kolay yer. Hadi bakalım, gidiyoruz.
Bile geldi yani. Dedi ki tramvay geçerken neden karını çekmiyorsun dedi. Estetik estetik gelme gel. Aa, ne yapıyorsun? Oldu canım. Ah. Canımın içi. Ay bir dakika. Ay. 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 Benim de iki tane çocuğum var biliyor musun? Ne yaptın? Gizli gizli sosisten tattın. Beğendin mi? Ben her şeyin gelmesini bekliyorum yemek için.
Bir şey söyleyeceğim. Biz çok sosis aldık ama bu sosis yani.
Gerçekten benziyor mu?
Evet. Hadi bir tane bak tadına ya.
Ya. Al bunu. Bu yaptığın ayıbı daha her şey gelmeden sana yemeyecek demiştim.
Bak bak nasıl istemeye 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 istemeye.
Sana dedim ki her şey gelmeden. Oo, dokusu sert. Sert. Tadı çok başarılı.
Bayağı sosis bu yani.
Bayağı sosis değil ama yediğimiz en sosis sosis.
Yani çok yani, yani en çok sosis.
Sucuk da tadayım o zaman.
Hayır bakamazsın tadına. Önce ben bakacağım çünkü.
Bakacağım. Hoş. Çok güzel. Yani şey güzel. Dokusu çok güzel. Biraz daha bence baharatlı olabilir. Belki bu öyledir. Diğerleri çok baharatlı. Çünkü ben çok alıştım baharat. Sen de ye. Belki bana öyle geliyordur. Al baharat istiyor biraz daha.
Çok güzel ama evet biraz var. Yani şöyle çok hafif yani.
Şimdi devam ediyoruz. Hafif evet. Ben alıştım böyle leş gibi baharatlara o yüzden. Şimdi bu da süt peyniri.
Fotoğraflarını çektin mi ki?
Çekmedim. Cheddar'a banacağım. Çünkü böyle geldiyse böyle yemem lazım.
Hı. Olabilir.
Çok güzel. Bu badem herhalde. Altta badem.
Olabilir.
Çok beğendim. Bak şimdi ne geldi. Dur fotoğrafını çekeceğim artık. Tamam. Tamam rezillik çıkmadan önce fotoğrafını çekeyim. Of. Yani yemeden duramıyorsun. 2 dakika çekeceğim.
Açım açım senin videolarından açım açım.
2 dakika. 2 dakika bir masaya çekeyim. Bak menemen geldi. Gerçekten yumurta sarısı gibi yapmışlar. Çok ilginç. Bayağı ilginç. Bu acılı hardal mayonez mi?
Acılı mayonez galiba.
Hardal dedi.
Ama yani o tat var ama yani hani şey.
Herhalde bu fıstık fındık bir şey. Bu humus, bu tahin helvası.
Atıyorum yani sallıyorum.
Bir dakika. Bu süt peyniri gibi bir şey. Bu neydi? Cheddar. Bak böyle kızartmalar geldi. Şöyle şeyler geldi. Ondan sonra zeytin geldi.
Zeytini çekmedim bak zeytin.
Zeytin çektim. Yani kahvaltıya bakar mısınız? Şaka gibi gerçekten. Bence çok başarılı. Evet, göster bize. Hünerlerini göster. Evet, başka neyimiz var? Süper. Evet. Bu neymiş? Vay. Gerçekten güzel sunum. Tebrik ediyorum seni. Patates kızartması. Sana helal olsun. Koca yürekli adam. Yeme, yeme. Tamam ye de onu artık çok yeledin.
Şunun fotoğrafları ve videoları yüzünden yemek yiyemiyoruz. Karnımız açken ben böyle bir şey görmedim.
Hehehehe hü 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 yok.
Seni çekiyorum ben.
Çekemez.
Oh, çok güzel çektim ha.
Artık bizi rahat bırakacak mısın?
Elini çek. Evet.
Vallahi ben yiyorum.
Afiyet olsun canım. Dur bir dakika bir şey tadayım.
Hadi.
Mesela ne tadayım?
Ha, bunun tatmaları da öyle bir sürüyor ki yani bir şey tadıyor.
Şunu tadayım bak. Şu çok değişik bir şey. Bak.
3 saat ağzında şapırdatıyor.
Ama bak bak.
Bir daha ondan sonra ısırıyor.
Ben şapırdatmalarını kesiyorum. Bu neymiş buna bakalım.
Bence o da cheddar.
Çok yumurtaya benziyor. Çok iyi ya. Tabii ki de tadı yumurtaya benziyor ama tadı efsane. Güzel. Görüşürüz. Hadi ye.
Yok, çayının da tadına bak. Ekmeği de yorumlayalım.
Ben şunu tadabilir miyim?
Bak tabii ki, tabii ki.
Of, çok güzelmiş bu.
Şu neymiş?
Humus galiba.
Şu önündeki ne?
Fıstık, fındık fıstık galiba. Fıstık ezmesi ama sıfır şeker. Her şey tatlıma göre başlayabiliriz.
Reçelin tadına bakmadın ha Allah aşkına.
Reçelim bakmam. Reçeli tatlıyı çok doldurmak istemiyorum kendime. Bunu süreceğim. Üzerine humus koyacağım. Nereye çekiyor? Bak duruşunu ben çekeceğim duruşunu. Kıpırdama. Rezilsin yani. Bunu koyarım şuraya böyle. Böyle beni izliyor. Bakın şimdi.
İnsanlar yorumlarda beni şey yapacaktır. Koruyacaktır.
Seni koruyan engellerim.
Çocuk aç, aç olan benim. Ama sen karnını doyurdun bile zaten çoktan.
Ay dur dur. Ay sevdiciğim. Adios adios. Bakın içini böyle soyalı bir şey var gibi. Yani peynir değil. Gayet güzel. Tat bakayım.
Çok güzelmiş.
Soya kıyması gibi. Hayır. <laughs> Böyle bir yakalama olamaz ama değil mi?
Ben böyle bir şey görmedim.
Ben böyle...
Nasıl içine dert etmiş onu.
<laughs> Allah beni seviyor. Kamerayı açtığımda arkamdan geçti. Estetik çekemedim ama çektim. Allah razı olsun, kamerayı elimden aldı.
Yemek yiyorum. Yemek, yemek. Yemek yiyorum.
Ne diyorum?
Benim şu kadarcık umurumda değil mi diyorsun?
Bayağı doydum ama bayağı doymamam lazım ya.
Olsun, açılırız, yürürüz, kahve içeriz.
Yürürüz değil mi? Bana ekmeğin üzerine sucuk koyup veriyordu. Ben dedim ki o kupkuru şeyi ben yemem yani. Ekmek sucuk. Şimdi gitti domates, sosisin salçası. Vay. Altını da menemenin suyu derken hazır. Hazır yiyeceğim.
Çabuk aç ağzını. Ya.
Çok doydum, çatlıyorum şu an sen.
Ben de bayağı doydum.
Bayağı doydum.
Ve çok güzeldi yani.
Çok güzeldi evet gerçekten. Mikrofonu da getirmediğim için böyle bağırarak buradan koyacağım. Çünkü arabalar geçiyor tabii tramvay yolunun yanında yürüdüğümüz için. Çok güzeldi, çok keyifliydi ama güneş değil mi orası?
Bak karşıya geçelim.
Ay neyse.
Güneş mi?
Değil galiba, bilmiyorum. Şimdi birazcık midemiz insin. Yemelere devam edeceğiz gençler. Bu da Moda Parkı herhalde. Neyse. Popin'e geldik. Sevgilim hazır mısın?
Hazırım vallahi ama çok sıcakladım ya.
Of, bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz terledik.
Ben
Yani Eylül'ün 10'u ve şapur şupur terledik yani.
keşke şort giyseydim.
Şort da giyilmiş, terlik de giyilmiş. Burada bazlar var. Sütlü, yani vegan olmayan. Sütlü çay, süt, siyah, yeşil çay var. Ben yeşil çay alacağım.
Ben siyah çay aldım.
İçine de toppingler falan atacağım. İşte neyle atarım. Yeşil çay uyumlu olsun isterim. Biraz da sorarım. Bu arada şey varmış. Soya ve badem sütü opsiyonları varmış ama ellerinde yokmuş. O yüzden söyleyemedim. Sana Antonov King söyledim. Çilekli bir şey. İçinde de parçalarını unuttum söyledim parça. Ha şey. Ejder meyvesi gibi bir şey olabilir. Ya da şey. Bir şey söyledim. Siyah çay bu. Siyah çay seçeneklerinden söyledim direkt. Kendim kafamdan yapmadım. Sadece toppingini bir şey seçtim ama hatırlamıyorum. Bu da yeşil çay ve lime'lı. İçindeki şeyler lime'lı. Hemen tadıyorum. Böyle birazcık plastik atık maalesef. Hep yapmıyoruz zaten. Arada bir olur.
Üstünden aktı, üstünden aktı.
Hayır, burası yırtıldı.
İnanamıyorum. Arkadaşlar şu an burası bak. Bak açıldı. Of, hayattaki şansım, böyle içmek zorundayım. Şimdi bunu tut.
Ben bunu içeyim.
Tamam, dikkatli iç.
Şeyini, şu kağıdını sıyır. Öyle değil, öyle değil. Kağıdını sıyır.
Sıyırma diyor, sıyırma diyor. Bak böyle yapmam lazımdı. O kadar hızlı yapmamam lazımdı. Wow, çok güzelmiş.
Tamam. Tamam mıyız?
Bak parçaları geliyor ağzıma, hüp diye yutuyorsun. Bir tatsana şunu. Seninkinin parçasını atayım. Bunu beğenmedim. Bu güzel. Sen bunu iç, ben bunu iç.
Hayır, ben onu içeceğim.
Çok mutsuzum, patlattım.
Tamam, hadi bakalım.
Deli gibi bastırmayın benim gibi. Böyle içecek yani. Neyse, üzgünüm. Bu da böyle bir anım oldu.
Hadi bakalım.
Tamam. Ben göremiyorum. Bu Antoni çok güzelmiş. Ama yeşil çay kesinlikle tavsiye etmiyorum ya. Gerçekten tadı yok, tuzu yok, acı bir şeydi. Bu içindeki topçuklar çok güzel, ağızda patlıyor.